Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Merhaba deyin. Sesli, Merhaba. yüksek. Merhaba. Aferin. Merhaba. İşte böyle. Şimdi ne oynayacağız biliyor musunuz? Yastıkları buraya halının üzerine yerleştireceğiz. Sırasıyla. Ondan sonra onların üstünden geçeceğiz. Düşen halının üzerine ayağa değen yanacak. Beni dinleyin halının üzerine düşerin düşen yanacak ama düşmeyen devam edecek e, düşen tekrar geriden başlayacak anlaştık mı şöyle düşüneceğiz taşların üstünden geçeceğiz halı da denizmiş gibi düşüneceğiz denize düşmeden geçmeye çalışacağız yanan geri başlayacak yeniden anlaştık mı tamam o zaman şimdi yastıkları teker teker koyuyoruz Hadi bakalım yastıklarımızı koyalım. Hadi gelin. Hadi siz de yardım edin. Bir tane burada. Sen de bir tane kendi önüne koy Emirhan. Oraya aferin koy aşkım oraya. Evet. Evet böyle. Evet yastıklarımızı dizdik. Yastıkların üstünden ben başta dediğim zaman yavaş yavaş yalnız bak hızlı hızlı koşarcasına değil. Yavaş yavaş yastıkların üstünden geçeceksiniz Emirhan. Önce atlayacaksınız, buna atlayacaksınız, buna atlayacaksınız. Sonra buna. Ama yastıklardan geçerken eğer bir tanenizin ayağı yere değsin suya düşmüş oluyor. Yeniden başlayacak tamam mı? Ama düşmeyen devam edecek. Anlaştık mı? <laughs> tamam o zaman şimdi başlayalım. Bekle. Bir. Tamam evet aşk. Bir. 2 3 Başla. Hadi bakalım yavaş yavaş hızlı değil hızlı değil. Düşer. Aa masal düştü. Suyun içindesin şu an geriye gidiyorsun abi düşme daha bir devam edecek. Masal sen düştün aşkım sen geriye abisi. Aa. Abi bir oldu. <gülüyor> <gülüyor> tamam yeniden geriye. Masal sende. Olmadı böyle olmaz. <gülüyor> olmaz. <gülüyor> tamam mas bekle ama Emirhan'cığım bak düştün sen Emirhan geriye başlıyorsun. Masal düşmedi. Devam et masal. Değil mi? Sen devam edecektin. Düşmeden. Bir daha. Düştün masal geriye. Emirhan sen de geriye olmadı. Olmadı. Olmadı abisi. Bekle masalı bekle. Bekle masal gelmeden değil. Masal da gelecek. Bekleyin ben başlatacağım. Bir. Sen de yerine Emirhan. Bir. İki. Üç. Aa masal yandı. Abisi bekle. Masal geriye git. Masal geriye git yeniden. Masal yeni baştan sen. Aa abi de düşürdün olmaz. Hadi doğru yerine. Yerine masal. Böyle oyun mu olur? Hadi. Sırayla ben ne dedi? Dur. Başla. 1, 2, 3. Başla. Aa, aa ikiniz de geriye. Bu sefer ikiniz de başaramayacaksınız galiba. Bakın bu üç yastığı da geçmek zorundasınız üçünü de. Buraya kadar geldiğinizde ikiniz de kazanmış olacaksınız. Ama belki biriniz de kazanabilir. O yüzden dikkatli yarışın. Düşmeden, yastıkların üstünden düşmeden geçeceksiniz. Bir. 2 Üç başla. Emirhan hadi. Oh, no. Aa, dur Emirhan bekle. Aa, Emirhan yine düştü. <laughs> düştü düştü. Hadi bakalım. Masal da düştü. Masal hadi Teddy ile birlikte ya yerlerde yattınız. Hadi. Kalk aşkım. Ayıları bırakın. Ayılardan dolayı düşüyorsunuz. Evet, onlar elinizde olduğu için önünüzü göremiyorsunuz. Masal yastığını düzelt ama yamulmuş. O değil aşkım öbürü. Öbürü ortadaki yastık. Bir, iki. Ya sürpriz tatlı vereceğim size. Çok güzel bir tatlı yaptım. Tatlı yiyeceksiniz. Evet. Şimdi Evet aşkım kendini diyeceksiniz. Söylemeyeceğim sürpriz. Tabii sürpriz bir tatlı var. Bakın yastıkları da düzenledik. Şimdi düşmeden tamam mı? Önce beni dinleyin. Yastıkların üstünden yavaş yavaş acele etmeden sadece önünüze bakarak birbirinize değil. Yastıklara basarak geçeceğiniz. Halıya basarsanız yanıyorsunuz. Masal başla demedi. ...yastıklara basacaksınız. Halıya düşerseniz kim düşerse yeni baştan başlayacak. Anlaştık mı? Hadi. 1, 2, 3. Başla. Yavaş birbirinize bakma. Aa, Masal olmadı yere bastın. Geri git Masal. Hadi Masal yeni baştan başlıyorsun sen. Abi bak yarıladı. Hadi bakalım başla. Bak abimiz yarışmaya devam ediyor. Yarış başladı Emirhan devam edebilirsin. Hadi. Masal hadi aşkım. Evet çok az kaldı. Hadi. Aa, masal yandın. Yeniden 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 hadi bakalım. Aa Emirhan da yandı. Hadi bakalım geriye. Yeni baştan. Hadi bakalım. 1 2 3 Başla. Hadi bakalım. Az önce yandığınız için yeniden başlıyorsunuz. Masal sen gene yandın. Olmadı. Suya basıyorsun. Orada su vardı hatırlasana. Ay Emirhan da yandı. Nasıl geçeceksiniz? Olmaz. Aa, Emirhan ne oluyor öyle? Hep taşlardan kayıyorsun ya. Yosun tutmuş herhalde o taşlar. Hep suya düşürüyorlar seni. Hep suya düşürüyorlar ya. Aa. aa. <laughs> masal da kaydı. <laughs> o taşların hepsini temizlemek lazım. Yosun tutmuş masal, değil mi? <laughs> Hadi bakalım yeniden. Olmadı. Hadi bakalım yeniden abinin yanına. Abinin yanına abisi bekle aşkım. Hadi geç. Geç. Hayır. Hadi. Bir. iki, Bir. 2 Üç. Başla. Bekle. Aa masal olmuyor. Abisi sen devam et. Sen devam et abisi. Devam et. Yavaş yavaş yavaş. Ay yine gitti. Yine gitti ya. Niye öyle oluyor? Hadi kardeş sen de. Hadi bakalım. Masalcıma da aşkım sen de. Hadi bir. 2 3 Başla 1 Yavaş yavaş Emirhan sen başaracaksın bu işi Belli çok yavaş çok yavaş En tehlikeli taştan geçiyorsun Bravo Emirhan Emirhan alkış Ay düştü Kardeş düştü koş yardım et kardeşe kalksın Kalk hadi Sana da yapacağız hadi Aa, ne oldu ya? Bu çocuklar bir anda bayıldı. De... Ne oldu çocuklar? Ay, tamam bak kardeş. Masalcığım bak abi senin için çok üzüldü. Yeniden başlayacağım ben de diyor. Hadi bakalım sen de git abinin yanına. Yeniden yapın. Hadi. Hadi aşkım. Aferin. Aferin sana. Kalk hayatım. Kalk. Kalk. Aferin sana. <laughs> Bozulmuş mu? Düzelt yeniden düzelt. Olsun kalsın öyle ben kapatırım sonra aşkım. Evet sen koy oraya koy düzelt. Öbür yastığını düzelsen evet onu. Abininki gibi yap. Ee, öbür yastığa yanaştır. Ee, orada uzakta oldu ama nasıl geçeceksin? Hadi bakalım geç. Hadi Emirhan sen de. Bir, iki, üç. Başladı. <gülüyor> Aa! <gülüyor> yine düştü. <laughs> yine düştü masa. <laughs> Değil mi? Orası biraz tehlikeli. Diğer yastığı koysak acaba? Ha, <laughs> sen de bozdun. Sen de geçemiyorsun. İkiniz de şu an suların içinde kaldınız. Yüzcan mi? Şimdi kış ama yazın yüzelim. Şu an kış. Kışın yüzemezsin. Evet aşkım. Hadi bakalım. Evet tatlı sürprizi vereceğim size. Şimdi o zaman şöyle yapıyoruz. İlk yastıklara çıkıp ona kadar sayacağız. Ona kadar ama ben saydıkça siz de tekrar edeceksiniz. Düşmezseniz Kazanmış olacaksınız Anlaştık mı? Anlaştık. Hadi bakalım 1-2-3 başla İlk yastıklara çıkın Çıkın bekleyin Çıkın tamam durun Şimdi sayıyoruz 1 2 3 4 5 6 Beş. İki. Altı. İki. 7 8 9 10 Yuppi kazandınız. Oley kazandınız. Artık ikiniz de tatlıya hazır mısınız? Evet. evet. O zaman artık tatlı yemeye gidebiliriz. Bu oyunu ikiniz de kazandınız. Bravo size. Evet. Aferin. Abi, bay bay yapın. Bay bay. Görüşürüz. Görüşürüz masal. Bay bay yapın aşkım.